Merhaba, jeopolitik risklerle dolu bir haftaya girdik. Orta Doğu'daki durumun her zamankinden daha vahim olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de ona göre pozisyon almaya çalışıyorum. Bugün yine bu konu ile konu, ilgili olarak konuşacağım. Savaş riski olduğunda ne yapmalıyız, ne yapabiliriz? Şu an herkesin en büyük endişesi İsrail ile Hamas arasındaki savaşın diğer ülkelere de yayılması. Savaş diğer ülkelere yayılmadığı sürece problem olmayacak ve piyasa belli bir süre sonra toparlayacaktır. Fakat benim ilk tespitlerime göre iki gün önceki videomda da söylemiştim. Hem bu e, iki bin üç yılında Antalya'da çalışırken beraber çalıştığım İsrailli arkadaşım vardı. Onunla yine konuştum dün. Bir de e, Ankara Filistin Büyükelçisi'nin kızı, benim üniversitede aynı yerdeydik biz. O İngilizce mütercim tercümanlık bölümündeydi. Bizim yan yanaydı. Onunla da konuştum. Oradan tanıyorum kendisini. Yani her ikisinden de anladığım işin bu zaman bu sefer daha vahim olduğu, daha öncekilerden daha da ciddi bir sorun ile karşı karşıyayız. Bunu bir kabul etmemiz gerekiyor. Bu konuya tekrardan döneceğim. Şimdi şöyle bir yine bazı notlar aldım. Ülkemiz açısından düşünecek olursak ekonomi nereye gidiyor? Şimdi Merkez Bankası'nın amacı enflasyonu iki bin yirmi dört yılında otuz beşli kırklı seviyelere getirip faizi de bir o kadar yükselterek ikisini belli bir noktada buluşturmak. Türkiye'nin planı bu ama artan petrol fiyatları ve Orta Doğu'daki bu savaş ülkemizin planlarını alt üst edebilir. Hedefimize ulaşmayı bizim için zorlaştırabilir. Daha da sıkı bir para politikası yapmamızı ise ben uzak bir ihtimal olarak görüyorum. Kur korumalı mevduata gelecek olursak çıkışlar büyük bir hızla devam ediyor. Şu an kabaca her ay yüzde altı oranında kur korumalıdan çıkış var. Bu şekilde devam ederse bir sene içerisinde kur korumalı mevduata girenlerin yarısı bu sistemden çıkmış olacak. Kur korumalı mevduata çok fazla eleştiri gelmişti. Ama ben birazcık daha farklı düşünüyorum o konuda. Şöyle, şimdi bu tam seçimlerden önce başladı bu sistem. Orada işte hükümetin iki seçeneği vardı. Ya faizleri artırarak e, Türk lirasını korumak. E, faizleri artırırsa işsizlik olacak. Faiz artırmazsa dolar fırlayacak. Hani derler ya, iki ucu pis değnek. Sonra kur korumalı mevduat diye bir şey icat ettiler.
Bunun en büyük sebebi işsizliği düşürmekti. Çünkü bizim insanımız işsizlik konusunda çok hassastır. Yani şimdi bana sorsalar işini mi kaybetmek istiyorsun yoksa pahalılık mı olsun? Ben derim ki ya işimi kaybetmeyeyim, pahalılık olsun. Ben yine kıt kanaat de olsa yaşarım. Aynı mantıkla gidildi ama daha sonra bu e, kur korumalı mevduatın önü alınamadı. İşin ipin ucu kaçtı. Şimdi de buradan dönüş yapılıyor. Ama bu e, planlı bir şekilde, yani bu, bu bomba patlamadı diyelim. Elimizde patlamadı. Yine kademeli bir şekilde dönülüyor. Şimdi e, şu an neye yatırım yapalım diye soracak olursanız tabii ki ben yatırımlarıma devam ediyorum. Ama jeopolitik nedenlerden dolayı kademeli olarak borsa yatırımımı azaltırken e, yurt dışı hisse senetleri, bakın iyi bir avantaj olabilir. Amerikan borsası hisse senetleri. Bunların yani Amerikan borsası ile ilgili benim videolarım var ya da yurt dışı fon alabilirsiniz. Eğer direkt Amerika'dan hisse alamıyorsanız Amerikan borsasından. Benim e, Batmayan Güneş Sistemi isimli video serilerim var. Orada hepsini anlatıyorum. Altın, gümüş, petrol. Dünkü videomda anlattığım şekilde Bitcoin bile bu olabilir. Ben illa döviz almak istiyorum diyenlerin ise tam şu zamanda dolar yerine euro tercih etmesini daha mantıklı buluyorum. Şahsen döviz almıyorum. Ama illa ben döviz almak istiyorum diyenlerin de gideceği yol euro. Gideceği yön euro olabilir. Tabii bir yatırım tavsiyesi olarak bunu söylemiyorum. Altın konusuna gelecek olursak ons bin dokuz yüz seksen dolar bence bir direnç noktası olacaktır. Kademeli olarak ben emtia alımlarıma devam edeceğim. Borsadaki düşüş ise bence tamamen şu anki düşüş için söylüyorum bunu. Böyle korkan kişilerin panik hareketleriydi. Bugün işte Avrupa enflasyon verileri gelecek. Hepsini takip edeceğiz. Altın işte bin dokuz yüz yirmi ons falan seviyelerindeydi. Normalde şey fiziki altın gramı bin yedi yüz seksen falan o civarlarda. Alım fırsatı da altında alım fırsatı her geçen gün azalıyor. Biraz da elimizi çabuk tutmamız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ne demiştim? Orta Doğu'daki savaşla ilgili bazı özel açıklamalar yapacağım bu videomda. Aslında bunun iki yönü var. Şimdi ben biraz böyle siyasi politik yönüne şimdi değinmek istiyorum. Ama ay sonuna doğru daha ezoterik <laughs> bir canlı yayın videosu çekmeyi de düşünüyorum. Tam karar vermedim o konuda. Şimdi bir kere şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Yani İran İsrail'e ya da Amerika'ya saldırmayacak. Bakın saldıramaz, saldırmayacak. Neden saldırmayacak?
Ee, şöyle anlatayım. Yüksek lisans yapıyorken danışman hocam bizden Fransızca bir kitap okumamızı istemişti. İşte kitapta da bilmem kaç yüz sene önce Fransa'dan İran'a gelen bir Fransız gezginin anıları yazıyor. Gezgin işte geliyor, önce İstanbul'a uğruyor, oradan şeye geçiyor, İran tarafına geçiyor falan. Diyor ki ya bu İranlılar diyor bence iyi diyor. Çünkü diyor bunlar hiçbir Hristiyan ülkeye saldırmamışlar. Şimdi ben bunu okuduktan sonra İran tarihini araştırdım. bin dört yüz yıllık İslam tarihi boyunca İran dediğimiz ülke Müslüman olmayan hiçbir ülke ile savaş yapmamış, saldırmamış hiçbir ülkeye. Şimdi ben bunu danışman hocama söyledim. Ya olur mu öyle şey dedi. Sonra baktı doğruymuş. Hatta size daha ilgincini söyleyeyim. Ee, Amerika'nın şey Amerika İran'ın önemli bir komutanını öldürmüştü. İran'da işte çok büyük tepkiler oldu, hatırlarsınız. İki sene falan oluyor sanırım. Peki sonuç? Ee, İran göstermelik olarak böyle Amerika'nın bomboş bir arsasına bomba attı. Şimdi ben İran'ı da ülke olarak biraz tanıyorum. Ee, iki bin altı yılında İran'ın Noşar kentinde, bu Hazar Denizi'nin hemen yanındadır. Ee, hatta o zaman orada kaldığım otel deniz manzaralıydı. Aslında deniz değil orası, göl ama çok büyük olduğu için deniz diye geçiyor. İran'da işte çok fazla Azeri de nüfus da vardır. Belki bilmiyorsunuz. İran nüfusunun dörtte biri Azeri'dir. Yahudiler de yaşıyor İran'da. Onlar da etkili bir e, azınlık diyeyim. Ben de orada finansal eğitim alıyordum. İran Merkez Bankası'nın davetlisi olarak gittim. Ee, uzun zaman kaldım. Finansal eğitim aldım. Ekonomi eğitimi aldım. Neyse bu e, şey İranlı komutan Amerika tarafından öldürülünce, şimdi benim İranlı orada bir arkadaşım var. E, bana dedi ki ya zaten dedi İran o adamın işini bitirmek istiyordu. E bunu da Amerika'ya yaptırdı ki tepki çekmesin. E, sonra da göstermelik güya Amerikan üssü denen bir yere işte bomba attı. O zaman da borsa çok düşmüştü o olaydan sonra. Demem o ki yani İran'ın İsrail'e ya da Amerika'ya saldırması söz konusu değildir kesinlikle. Bir kere o ihtimali bir dışarı atıyoruz. Bizim için en önemli olan husus Türkiye'nin ne zaman savaşa gireceği. Şahsen Türkiye'nin bu savaşa dahil olacağını düşünüyorum. Ama bir tarih veremem. iki üç sene sonra olabilir. Daha yakın zamanda da olabilir. Bu ne zaman olur? Ne zaman ki İsrail Suriye'ye bir kara harekatı başlatır, o zaman Türkiye İsrail'i durdurmak için harekete geçecektir. Neden harekete geçecektir? Bakın haritayı açıp bakın, Suriye ile İsrail arasında küçük bir bölge var. Eğer İsrail o bölgeyi geçerse Y P G ile komşu oluyor.
İsrail'in amacı da bu zaten. İsrail'in bence Gazze'ye olan hare, e, kara harekatından ziyade Suriye'ye olan kara, kara harekatı çok büyük önem arz ediyor. İsrail'in Y P G ile komşu olması yaşanırsa Türkiye İsrail'e savaş ilan edecektir diye düşünüyorum. Ya da Suriye'ye girecektir bir şekilde. E, tabii bunlar benim kişisel görüşlerimdir. Sadece bir yorumdur. Böyle olmayabilir de. Herkes kendince yorum hak, yapma hakkına sahip. O konuda özgürüz. Katılırsınız, katılmaz, katılmazsınız. Ben de e, bireysel yatırımlarımı bu burada bahsetmiş olduğum senaryoya göre düzenliyorum arkadaşlar. O yüzden bunları anlattım. E, bugün biraz e, konu sanki finans dışı bir sohbet gibi oldu ama kusura bakmayın. Bunlar da önemli konular sonuçta. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle.